Ailemin yanında akrabalarım gelmişti. Sümümü e, koltuğa silmişti. <laughs> Onlar görmüştü beni. Ben utanmıştım o zaman. Çok utanmıştım. Yüzüm kızarmıştı. Balık burcuyuz. Bir de utanıyoruz biz. Arkadaş şerme taktı yere düştüğüm zaman pantolon baştan aşağı yırtılmıştı. O zaman utanmıştım. Tüm okulda adım yayılmıştı. Lakabım kamyoncuydu. Artık donu yırtık Faruk demeye başladılar. Az önce figüranlık yaparken ilk tecrübemdi. Hadi eller havaya Ankara havası oynayacağız falan dediler. Orada böyle hadi ya oldum. Öğretmenimin numarası kayıtlı değildi ve ben ona ne yapıyorsun kardeşim demiştim yani. En son e, sarma sigaraları annemin başka bir şey sandığında bayağı utanmıştım. En son e, yatakta utandım kız arkadaşımın soyunmasıyla utandım yani. Birkaç kıza laf attık, vardık, çağırdık, öykürdük, öküz ama. gibi. Balıkkesir'den Eskişehir'e geleceğim. Biletimi aldım bir güzel. Yalnız peronda başka firmanın otobüsüne binmişim. En son yalan söylemek zorunda kalmıştım. O zaman utandım. Üniversite sınavına girdiğimde hiçbir şey bilmediğimi öğrendiğimde utandım. Az önce düştüm. <laughs> en çok utandığım şey yaşamımda sigaradır. Mesela revizyona girecek dedi, ben de televizyona sandım. Sonra şefime sordum televizyon mu, hangi kanal dedi. Ya, ya ne kanal dedi, ben e, rev televizyon dedi, yok efendim revizyon dedi. Gülünce göre bu, <laughs> utandım bu, şefimden utandım ben. Ben genelde utanıyorum zaten, <laughs> utangaç bir yapım var mesela. Hiç utanmadım, utanmam da. Ben hiç <laughs> utanmadım hayatımda. Utanma duygumu kaybettim maalesef. Öyle bir şeyim yok yani. Utanmıyorum.